Evet. Bir dakika, video girişi yap. Videoya gir- giremiyorum. Girelim. Giriş yapalım. Evet, bugün <laughs> yanıma da bir arkadaşımı aldım ve evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün <laughs> kendimi şey gibi hissettim kanka. Böyle küçük çocuklar YouTuber olmaya çalışıyor. Bugün cringe Wattpad'e giriş yap yapıyoruz değil mi? Şimdi TikTok'tan güzel Wattpad tanıtımlı <laughs> edebi eserler bulduk. Başlıyorum. Dansöz kemerini beline bağ... <laughs> Dansöz kemerini beline bağlayıp kocasının önünde cibe yapan Moral Rihanna Weston adıymış. Bu adı mı? God. <laughs> Öyle bak ne kanka, Kürtçe falan olur. Özür dileriz. Kürtçe bir isimse biz biraz cahillik işte, biz cahil mi genç kızız?
Ben yirmi dört yaşında cahil bir genç kızım.
Deri kenepeye yaslanır. Deri kenepeye ne lan? Kenepeye ne kanka? Kanka yasaklı bir kelimeyse ban yeriz bak. Deri kene ne? Kenepeye. Kenepe. Kenepe. Bak dalga geçtiğimiz insanların kelime davarcı bizden davarcı yalnız. Dağarcı bizden daha fazla. Anneannem kepenek derdi. Kenepeye. Kenepeye yaslanıp arzulu gözlerle karısına bakıp uslu durmaya çalışan Leo Weston. Uslu durmaya çalışıyor. Kelimeler beni bağırtıyor yalnız. Akgün Akın. <laughs> Tamam dur. Akgün Akın. İstanbul'un en güçlü mafyası. dört virgül bir metre boyunda. İnsana zor. Zengin, apartman boyunda. Kalın ve damarlı ve bir gün bir kadına aşık olur. Kalın ve damarlı ama. Kadın herhalde üç metre. Anlaşmalı evlilik yaptığı kocasından intikam almak için masanın altından kocasının malum yerine <laughs> Kanka niye böyle bir şey var? Parmaklarının teninde nefesini yanı başımda hissettiğim sürece herkesin içinde oha ben bunu okuyamam terbiyem izin vermedi. Ne yazıyor? Boş. O, o ne boy. <laughs> Boş verin. Edebi bir eser olduğuna emin oldum şu anda. Kanka hep arkaya böyle garip videolar koyuyorlar abi. Adamların göğsünü falan ben anlamadım. Bir şey gibi garip garip sitelerde dolaşıyormuş gibi hissediyorum. Böyle olur ya. Onu izliyor musun ki bu duruyor. Aferin benim uslu kızım dedi. Neve nefesi dudakları. <laughs> Uslu kızım.
Hangisi bizim? Ay yırtılacak. Oha! Ben bunun devamını da okuyamam. Nerede? Bunları kanka Wattpad bu yüzden kapandı galiba. Bunlar ne böyle? Resmen bir amcayla sevgiliyim. Sen yirmi altısın, ben yirmi. altı yaş varmış aralarında. Çok değil. Eski bir arkadaşımın annesiyle babası arasında on bir yaş vardı. Çok değil yani. E, dün gece amca değil başka bir şey sayıklıyordun ki dün gibi tenimi çiziyordun. Bunlar yaş kaç? <laughs> Dün gece üzerimde hiçbir şey yokken oturup beni izledin diyor kadın. Ben de niye böyle bir şey yazarsın ki? Aslında sadece izlemedim ama öyle de denilebilir. Ne yaptın lan o zaman? Sapık lan bu. Alo polis mi? <laughs> Sapık lan bu. Burada bir tane sapık var. <laughs> Bizden mi bahsediyorsun? Çok hassas bir yerine tekme yemek istemiyorsan hemen önümden çekil diyor. O hassas yerim senin için deliriyor. Hii, bu da sapık kanka. Bunlar ağzı bozuk ha. Ne dedim inanmayarak ne diye sormuş yani. Güldü. Kalbimden bahsetmiyor muydun? Bu arada fesat mıyız? Fesat algılamışız. Şey dedi çünkü. Kalbimden bahsediyorsun falan dedi çocuk herhalde. Gerçekten biz mi fesatız acaba? Bankta tek başına ağlayan ve durmadan titreyen küçük bir kız görür. Onu sakinleştirmek için sarılır ve kucağına alır. Küçük kız yedi yaşında, büyük olan on yedi yaşında, tamam mı? Yıllar sonra e, o günden habersiz tekrar karşılaşırlar ve birbirine aşık olurlar. Kız bu sefer yirmi dört, oğlan otuz dört yaşında. E yaş hakkında bir şey diyemeyeceğim ama yedi yaşındayken göz koymuş gibi ay tövbe tövbe korkunç. Kanka bir de bize kanka otuz yedi yaşında. otuz yedi de yok. Amca otuz dört, ha otuz altı amca. Az önceki amca diyordu altı yaşa. Bu aşkım diyor, ben anlamadım. Ayşe artık biz eğlenmiyoruz. <laughs> Kanka şey gibi kendi esprilerine giren iki deli. <laughs> Gece yanındayım zaten koca bebek. Çok önemli. Yakında uyandırıp emzirmeye de başlarım. Ben devam etmek istemiyorum. Videolar korktum şu an. Kesinlikle bunu yapmalısın. Kulağa aşırı gerekli geldi şu anda. <laughs> Sevdiği adama insan içinde dil çıkarmıştır. Adam sinirlenip yanına gelir. Barış Devran Karatlı. Adı Karatlı. Karo. Karatlı. Kanka inşallah bu Kutsal Çorap'mış kitabın ismi. Ne? Kutsal Çorap. İnşallah çok ünlü kitaplar falan değildir. Yazarlar dava açmasın bize. Ve gidip alacağız, tamam mı? <laughs> Siz yeter ki bize dava açmayın. Yap şimdi yüzüme karşı yapacaksan ama birilerini sebeplerle yok etmemi istemiyorsan insan içinde diz çıkartıp durma bana, ürkek prenses.
Ne diyor bu salak ya? Of. Hadi kapatıyorum.
Az önceki bir kitabın adı şeydi. Mafyanın Bakire Gelini. <laughs>
Çok vermiş gibi görünen bir insan olsamsa da hiç vermedim ve aslında ben bakireyim.
Gözlerimi tam üstümne, gözlerimi tam üstümdeki yüzüne kaldırıp burnuma çekiyordum. Ne? Ne? <laughs> Bir dakika, biraz betimleme garip gibi. Gözlerimi tam üstümdeki yüzüne kaldırıp burnumu çekiyordum. Gözlerimi tam üstümdeki, üstüne eğilmiş galiba çocuk. Hayır, uzun olduğu için üstünde.
Okey okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu. <laughs>
Ben bu aralar çok dediğim gibi uzun erkeklere denk gelmediğim için bir an şey yapamadım. Uzun erkek mi var? <laughs> Hayal edemedim. Aa şey diyor, ceza vermek istiyorsan verebilirsin. Ses tonu oldukça kısık bir tonlamaya geçmişti. Miyavlayacaksın neredeyse. <laughs> Kanka bu ne? Yüzümü baştan aşağı süzdü. Uzun bir süre sonra dudağının bir kenarı kıvrıldı. Bu dudak kıvrılması nasıl oluyor?
I wanna f but I'm broke.
Aç ağzını dedi birden.
Gözüne baktım. Cesaretimi topladım, gözüne baktım.
Dediğini hemen yaparak dudaklarımı araladı. Başını yüzüme eğdi ve ağzımın içine doğru baktı. Kapat şimdi, kapattım. Tehlikeli bir gülümseme yüzüne yerleşti. Batır tırnaklarını sırtıma.
Oğlum bu ne lan amına?
Abimin arkadaşısın diye istediğin gibi odama giremezsin. Merak etme, birazdan abinin arkadaşından daha fazlası olacağım.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak.
Artık karım oldun. Kocanı tatmin etmeyecek misin? Kış çiçeği. Ay lakaplarına bayılıyorum kış çiçeğine. Sardunyalar benim arkadaşım yani.
Sardunyalar benim arkadaşım.
Bugün partiye gideceğim. M diye kaydettiği biri yazmış ya, git yavrum git git. Ne giyeceksin? Açelya da böyle bir fotoğraf atıyor. Güzel. Bacaklarını seviyorsun değil mi yazıyor çocuk da. Açelya da evet diyor. Kırılmasını da istemezsin yazıyor. Bunları bu arada romantize etmek çok yanlış bir şey. Bunlar romantize edilmemeli. Kadınlar istediğini giyer. Kimse karışamaz. İki yıl boyu yanında tutsak tutmaya söz verdiği kızı kendisine aşık eden Karan Ateş Soykamer. <laughs> İsme bak kanka şey. Temel'le Soykamer. Kamel. Kamer. Hamer ya. Kamer. <laughs> Kamer. Soykamer. Aha. Kanka arkaya da Theo James'i koymuşlar. Theo James'e selam olsun. Çok severiz. Severiz ya. <laughs> Yakışıklı adam. Babadır. Bir koca. <laughs> Evlendiği gün kocasının yalnızca otel sahibi değil bir ağa olduğunu öğrendi. Aşiret kitaplarına geçtik. Mardin yöresine gidiyoruz arkadaşlar, iyice doğuya. Üstelik kocası sandı adam, iki kadınla evliydi. İki kadın. Ha? Kafasında şişe kıran kocasını kucağında oturtup zorla pansuman yankıran Azat Kidar. Bunun da adı Azat. Niye hep Azat mesela? Azat beni. <laughs> Ailesinin kan davası için Dilkoni aşiretini, <laughs> Dilkoni aşireti ne lan? Dil atıyorlar. <laughs> Kanka Dilkoni aşireti. Tamam. Dilimin ucuna başka bir kelime geliyor ama ne? Dilkoni. Dilkoni aşiretini yok etmeye gelip kendinden sekiz yaş küçük olan aşiretin en küçük kızına aşık olup kızı kaçıran Behram Aga'nın karizma. Aga.
Sıkıntı kardeşim ya.
Arkadaşının bekarlığa veda partisine gider ve çekindiği uygunsuz fotoğrafı yanlışlıkla birine atar. Fotoğrafı attığı kişi arkadaşının nişanlısının abisidir. Oha, arkadaşının nişanlısının abisine yanlışlıkla uygunsuz fotoğraf atıyor. Yanlışlıkla. <laughs> Nasıl yanlışlıkla atabilirsin oğlum bunu yanlışlıkla? Bence yazar şey hayal etmiş. En yakın arkadaşıyla dörtlü date yaparız gibi bir şey hayal ettiği için. Aralarında yedi yaş olduğu için adamın onu kardeşi olarak gördüğünü düşünür ve üzülür. Küçükse küçük ama benim, benim küçüğüm, benim küçük kadınım. <laughs> Kah zorbaladık, kah zorbaladık. Bir şekilde videomuzun sonuna geldik. Bu kapanış şeyini de yaparken ben çok geriliyorum. Nasıl kapanış yapacağım bilmiyorum. <laughs> İyi bu arada kapanış. Bu kadar edebi eserlerin çoğalmaması dileğiyle bu videoyu kapatıyorum.
I tried dipping, he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna romp. Big boobs in the bus, they plump.